Selam, ben Melike. Bu kanalda okuduğum kitapları, izlediğim filmleri ve dizileri paylaşıyorum. Videomu beğenirsen eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. Uzun bir süredir yoktum. Yeniden merhaba. Ee, Instagram kapandığından beri yoktum. İnanılmaz motivasyonumu düşüren bir dönemdi. Aslında Ağustos ayı çok sevebildiğim bir ay olmadı genel olarak. Ee, birkaç tane kitap dinledim. Ee, ufak bir, hani bir kitabı bitirmedim bile, öyle söyleyeyim. Ee, böyle bir miktar kitap okudum. Öyle çok böyle oturup kitap okuyacak e, modda olamadım böyle uzun bir süre. Hatta şu an bile o kadar sıcak ki ben böyle bugün yağmur yağar, iyice karanlık olur hava falan diye çok umut etmiştim. E, ama öyle olmadı. Güzelce kalktım, kahvaltımı yaptım. Böyle kahvemi de içtim. Şöyle şu an soğuk bir içecek alıp oturup sizle sohbet etmek istiyorum. E, onu da alıp geleyim şimdi hemen. Zaten toplamda öyle üç tane güzel kitaptan bahsedeceğim. Ama bir tanesi tam bir bebek. Muazzam bir şey. Böyle e, şu an böyle yeniden okumaya bir miktar daha böyle hevesliysem e, bunun, yani bu kitabın katkısı çok büyük. E, hatta böyle yazarın birçok daha e, sesli kitabı var. E, o sesli kitapları da dinlemeyi çok istiyorum. Sadece bir değişiklik olsun diye araya başka bir kaç kitap kattım. İçeceğimi hazırlayıp geleyim bari. Keşke bardağım daha uzun olsaydı. Diğerleri kirlideydi. Kirlideydi ve makineyi çalıştırmayı unuttum. Neyse, birazdan yaparım. Beni inanılmaz, şimdi biraz saçma olacak ama <laughs> inanılmaz mutlu eden o kitaba geleceğim birazdan anlatmak için. Aa, bu arada e, yakın zamanda Eskişehir'e gittim. Oradan uf, ay bu da sürekli kayıyor ama. Bir kalem aldım. Bir de şöyle bir kitap ayracı aldım. Bayağı tatlı. Şöyle kahve kupası şeklinde. Kalemi de birazdan gösteririm. Biraz ajandanın orada. Şu an uzakta gidemem. <laughs> Neyse, esas konumuza dönelim. Bu arada farkında mısınız? Böyle video çekmeyerek çekmem, yani uzun süredir video çekmediğimden beri böyle bir kameraya bakıp ne konuşacağımı böyle bir sanki böyle bir alışkanlığımmış ama unutmuşum gibi. Araba kullanmak gibi sanırım, bilmiyorum. Ama bu süreçte böyle mutlu olduğum birkaç da şey oldu. İnsanlar bana ne zaman video gelecek, ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye sordu böyle. Ki onlar da çok haklı. Hani tamam Instagram kapandı, sen hayata küstün de hani hepimiz devam ettik hayatımıza, <laughs> sen niye devam etmiyorsun? İşte edemedim. Bir böyle bir alışkanlığımı bırakınca direkt böyle bir kayboldum gittim orada. Ama bu kitap çok iyi. Ben her seferinde böyle e, hayatımın son Çok şükür ki iki üç yılı, özellikle hani o iki üç yılı, son üç yıl e, gerçekten böyle mutlu olduğum, mutlu olduğumu böyle çok derinden hissettiğim bir zaman. E, ama böyle dönemsel, e, garip sebebi olmayan canım mutsuzluk çekiyor, canım ağlamak çekiyor, canım işte <laughs> Aşk-ı Memnu izleyip ağlamak çekiyor, işte başka neler izleyip ağlıyorum? Babam ve oğlum izleyip ağlayabilirim. E, genel olarak bir şeyler izleyip ağlamak ya da bazı müzikleri dinleyip ağlamak, böyle şeyler çekiyor canım. Ve her seferinde diyorum ki sen mutlusun, niye hani canını ağlamak çekiyor? E, sonra e, bu kitabı okuduğumda da bazı şeylere aydınlandım açıkçası. İnsan kendini sürekli, e, yani bu kitabın aslında anlatmak istediği şey şu. Mutluluk anlarınızın içinde bile mutsuzluk olabilir. Yani mesela şöyle. İnsan kendine sürekli mutlu olmak için baskı uyguladığı için mutsuz oluyor aslında. Yani o an hiçbir şey hissetmeyebilirsin, mutlu olmak zorunda değilsin ama kendine o kadar büyük bir mutlu olma baskısı kuruyorsun ki e, bu seni mutsuz ediyor. Ve hani e, kitapta da şöyle söylüyor. Mutluluk bir e, süreç değil. Mutluluk bazı anlardan oluşan bir şey. E, mesela şunu da söylüyor. Diyelim işte üniversiteye gidince çok mutlu olacaksın. E, ya da işte anne olunca çok mutlu olacaksın. Ve hani üniversiteye gittiğinde, anne olduğunda ya da bir iş sahibi olduğunda mutlu olmayı bekliyorsun kendinden. Çok mutlu olmayı bekliyorsun. Hatta belki de hani tüm böyle mutluluğunu o duruma adamışsın. Ama mutsuz oluyorsun. Bu da artık böyle insanı e, bazı ufak depresyonlara sürüklüyor. Bir insan böyle bir anlam arıyor tekrardan hayatında. Yani bunun gibi daha birçok şey, böyle kitabı okusanız veya dinleseniz e, anlarsınız diye düşünüyorum. E, benim böyle dinlemekten çok zevk aldığım, böyle beni mutlu eden <laughs> ve hani birazcık böyle düşündüren, böyle zihnimi hiç yormayan, hatta dinlendiren bir kitap oldu. O yüzden çok hoşuma gitti ve gördüğüm herkese de önermiş bulundum e, yakın zamanda. Böyle e, derin büyük dertlerim <laughs> yok ama e, mesela yaz geldiği için özellikle hani böyle daha çok dışarıda bulunduğum, yani hatta daha çok çok dışarıda bulunduğum, hani eve neredeyse hiç gelmediğim bir dönem oldu. Ve o dönemde artık böyle bir şey oldum ya, kendimden uzaklaşmış gibi hissettim. Ve ben hani kendimden uzaklaşmayı hiç böyle kaldıramam artık. Ee, en azından haftada bir iki günü böyle kendime ayırmayı çok seviyorum, çok istiyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. <laughs> Ve her seferinde de buraya şey işte, buraya video atmak da çok hoşuma gidiyor. Uzun süredir video atmıyorum. Böyle bir Böyle bir döngüye girdim. E, o döngü için gerçekten güzel bir kitaptı ve e, şuna da karar verdim. <laughs> Bazı fiziksel koşullar var. İşte evet bazı kitapları beğeniyorum, almak istiyorum ama diyorum ki hani çok sıcak, oturup video çekmek bile zor. Ya da işte e, kitap okumak istiyorum ama gerçekten böyle oturup kitap okumak için o kadar sıcak ki hava. Ben mesela bu vlogda da <laughs> kitap okumayı isterdim ama kitap okumayacağım. Kitap dinleyeceğim. Hatta kitap e, dinlemek için birkaç tane kitap buldum. Hatta yine aynı e, Mutsuz Olmanın yazarından bir şeyler dinlemek istiyordum ama dedim hani çok üstüne gitmeyeyim bu mevzunun. Çok da güzel kitapları var. Muhtemelen diğerleri de çok güzeldir diye düşünüyorum. O yüzden farklı bir şey dinlemek istedim. Ee, Nermin Yıldırım'ın Unutma Derslerini dinlemek istiyorum. Bakalım, insanlar bayağı bir övmüşler aslında. Şarjım da yüzde bir ya. Uf. Aa, pardon, Unutma Derslerini okuyacaktım ama birkaç tane kötü yorumla karşılaştım. Ben hiç Nermin Yıldırım dinlemedim bu arada. Okumadım da. Böyle sizin fikirleriniz nedir bilmiyorum. Biraz mizahi bir dili var demişler ama niyeyse bazıları da kötü demiş. Onu anlamadım gerçekten. Ha bu arada evet doğru, ben bu kitabın başını birazcık dinledim. Ve evet gerçekten biraz benzetme fazlalığı vardı başında. Ama bilmiyorum. Bunu gerçekten seven ve benim de seveceğimi düşünen insanlardan bir yorum almam lazım bunun için. Çünkü sekiz saat. Şimdi telefonumu şarja takayım. Kendime bir... Aa, yeni aldığım kitaplar da var. Bak bunu unutmuşum. Neyse bir, birazdan bilgisayar başına geçince onlardan da bahsederim. Telefonumu şarja takarım ve birlikte dinleyecek güzel bir kitap buluruz. Ee, kitap dinlerim. Dinlerken de ajandamı doldururum belki biraz. Bugün bu arada otuz bir Ağustos. Ağustos tez vakit. Yani Ağustos zaten çok hızlı bitti de bitsin de kurtulalım istiyorum. Yani birazcık yağmur, birazcık Eylül, birazcık sıcak olmayan bir şeyler. Canım böyle biliyorum yani bu tamamen böyle bir sosyal medyanın da şeyi ama canım böyle kazak almak, hırka almak, depresif kitaplar okumak, depresif müzikler dinlemek istiyor ama bunlar için bile çok sıcak. Gerçekten böyle dört mevsim yaşamayan ülkelerde nasıl yaşanıyor hiç bilmiyorum. Ben döngü insanıyım, döngü ve değişiklik. <laughs> Şimdiden kışın giyeceğim montların falan hayalini kurmaya başladım. Ee, bu arada bu odaya da birkaç farklı şey yaptım. Şuraya bir kapaklı dolap yaptırdım. Burada. Böyle kapaklı. Çünkü eşimin de kitapları vardı ve sığamıyorduk demiştim birkaç defa. Ee, e, onun için böyle şey ajandam falan da o tarafın üstünde kaldı. Aa bakın kalem de bu. Baya güzel. Böyle arkasını açıyorsun. Mimar mühendis kalemi dedi. E, su terazisi falan var. Böyle ne denir buna? Tornavidası var. <laughs> Mimar mühendis ne yapacak tornavidayla bilmiyorum ama.
Tatlı, anısı kalacak bir şey. Su terazisi falan var üstünde. Böyle anısı kalacak şeyleri severim ben. Bu arada oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama Ağustos ayı böyle bomboş. <laughs> Yani çok bir şey yapmadım gerçekten. Böyle sadece tatile gittim. O da Eskişehir'e gittim zaten. Abi de Niğde'de kızlarla buluşmuşuz. Aynen. Niğde'ye gitmişim. Neyse çok dağıldım. Şey uzun süredir yoktum ya. Sanki yaptığım her şeyi anlatmaktan sorumluymuşum gibi hissediyorum. Ben Tatlı Rüyalar kitabına başladım ama hala devam ediyorum. Çok hızlı okunacağını bildiğim için bir genişlik geldi ama e, kitap dinlediğim için kitap okuyamadım. <laughs> Ama güzel bir kitap, devam edeceğim. Bu konu hakkında daha net bir şey söylemiyorum. Bunu da buraya bir sayfasını açmıştım ama şöyle bir çocuk kitabı almıştım ki çocuk kitaplarını çok severim ama en sevdiğim şu Büyük Panda ve Küçük Ejderha. Şu e, böylesi daha iyi kitabını aldım. Açıkçası çok sevmedim ama güzel. Hoş yani. E, son sayfasını da e, dün zaten story atmıştım. Böylesi daha iyi. Sadece durduğunda duyabileceğin o kadar çok şey var ki sayfasında buraya açıp koymuştum. Hoşuma gidiyor arada böyle bunu görmek. O kadar sıcak ki bir de e, videoyu açtığım için stres oldum. <laughs> Ve böyle artık kahkaha atarak dinlediğim. Yani Şermin Yaşar'ın söyleme bilmesinleri de beni çok güldürmüştü. Ama gerçekten e, Deli Tarla'da gerçekten dünyanın en eğlenceli kitaplarından biri olabilir. Şimdi şöyle bir şey var. İçinde e, inanılmaz tüm hayırsız akrabalar var. Yani şaka gibi ama <laughs> hani bir öyküde bulamazsınız, diğer öyküde kesin bulursunuz. Ya da böyle e, garip aile hikayeleri var. Yani bu kadın bu kadar aile hikayesini nereden biliyor, ne yaşadı? Hani bu insanlar evet bir kurmaca ama yine de hani bir temeli vardır diye düşünüyorum. E, beni çok eğlendirdi bu kitap. Hatta ilk başta dinlemeye başladıktan sonra ya dedim acaba okusam mı? Çok da güzel gidiyor. Ama sonra çok vaktim olmadı. Öyle hep e, dinlemeye başladım. Hatta birkaç tane daha kitabını dinlemek istiyorum ama onu da bir e, kötü gün kitapları olarak bırakacağım. Bir mutsuz olmak, bir de bu. E, bu yazarları böyle ayırdım gerçekten. Neyse ki hani karşıma gerçekten iyi yazarlar çıktı ki böyle geri bir dönüş sağlayabildim <laughs> hayatıma karşı. E, şimdi birazcık e, kendimize sesli kitap bakalım. Sesli kitaplarımızı dinleyelim. E, sonrasında da bakalım işte günün durumuna göre. Bence benim gibi olan çok fazla insan vardır bu arada. Şu an oturmak bile çok zor. Aa, bu arada e, bu odaya bir de ayna aldım. Bunu da muhtemelen Instagram'dan görmüş olma ihtimaliniz yüksek. E, böyle bu odaya bir, bir bilmiyorum, bu odaya çalıştım bu ay herhalde ben. <laughs> Neyse tamam, şimdi kitabımızı bulalım. Evet, şimdi dinleyeceğim kitaba karar verdim. Aslında daha öncesinde bu kitabı ben okumaya bir karar vermiştim bir ara. Hay, ne oldu? Telefon da şarjda. Ee, Veda kitabını okuyacağım. Dinleyeceğim.
Şu arkadaş. <laughs> Bunu dinlerken de biraz ajandamı dolduracağım. Eylül ayını yapmak istiyorum. Bu arada biraz önce ajandamı dönüp baktığımda dedim ki işte <laughs> en saçma detayları söylemişim. Aslında evet, bu ay bir yeğenim oldu. Önemli detaylardan biri ve bu kız kitap okumadığı bu dönemde <laughs> e, yogaya başladı. Ve çok hoşuna gitti bu yoga fikri. E, en azından bir e, hareketsiz olduğumun farkındayım. Genel olarak yorgun olsam da e, genel <laughs> bu beden biraz hareketsiz. E, öyle olduğu için e, tekrardan bir yogaya başlayayım dedim. Evet, eskisi gibi asla değil. Baya kötü. <laughs> Ama gerçekten bir başlangıç serisi buldum kendime yoga konusunda. Zaten ne zaman bir yogaya yoga başlangıç yazsanız herhangi bir yere, e, hiç de başlangıç seviyesi olmayan şeylerle karşılaşırsınız. İlk defa gerçekten bir başlangıç dersi gördüm. E, o yüzden sıfırdan başlamak için güzel bir motivasyon kaynağı. Eğer böyle siz de bir şekilde hareket etmek istiyorsanız bence yoga bunun için en en temel seviye diyebilirim. Yani yoga yapmadığım günler yürüyüş yapıyorum. Yürüyüşü zaten yapıyorduk bu arada ama e, ben eşim spora giderken oturup kitap okuyordum. <laughs> Hiç hareket etmiyordum. Öyle olduğu için de şimdi böyle bir etkinliğe başladım. Neyse, şimdi ufaktan bir Eylül ajandamı renklendireyim, güzelleştireyim. Eylül'ün başına şöyle gerçekten güzel ve motive bir şekilde başlayalım istiyorum. Bir yandan da e, kitabımı dinleyeceğim bunları yazarken.
Ay bir yandan kitap dinliyordum ama şu an kapattım. Ajandamı doldururken şeyi fark ettim. Böyle en sevdiğim dolma <laughs> kalemlerimden biri. Da. Bunu da kaldırayım artık. Pardon, Ağustos'ta şeyi yazmadım. Evde yine tek başımayım. Vallahi çok güzel bir Eylül ayı diliyorum kendime. Hoppa. Hı, tertemiz. Daha önce hiç dolma kalem doldurdunuz mu bilmiyorum ama bu güzel bir kahverengi, antik kahverengi gibi bir renk. Biraz pasaklı bir işlem ama ilk defa ben de burada yapacağım. Normalde yerde falan yaparım bulaşıyor diye. Şöyle minik bir çantam var. Bunu ilk şu dolma kalemi almıştım kendime. Bayağı güzel bir şey. Ama biraz kalın uçlu. Bunu o yüzden günlük olarak kullanmıyorum. Bir de böyle dışı çizilebilecek bir şey. Böyle daha basit şeyler kullanıyorum. Dolma kalemde kullanmayı seviyorum. Bir şeylerle böyle bir uğraş vermesi benim hoşuma gidiyor. Şöyle zaten hazır şeyleri de var. Hazır e, hazır e, renkleri de var ama onları çok kullanmıyorum. Kendim e, hep bunları kullandığım için ajanda kullanırken onu kullanıyorum. Şimdi ilk önce kalemimi açayım. Bu var ya kesin bulaşacak yani. <laughs> Bunu temiz yaparsam kendimi takdir ederim. Geçen gün şu hani her yerde sürekli videosunu izlediğimiz Dubai çikolatası var ya. İşte abartılıyor abartılmıyor muhabbetleri falan vardı. Denedim, bayağı güzelmiş. Yani insanlar abartmıyormuş. <laughs> Eğer böyle hani uygun fiyatlı düzgün bir şey bulursanız deneyebilirsiniz bence. Hatta şu an aklımda o var. Eğer bunu düzgün yaparsam gidip kendime çikolata ödülü vereceğim diyecektim de. Abi ödülü versen ne vermesen ne. Hani onu yemek için zaten bir bahane bulmana gerek yok senin. <laughs> Bu arada bu mürekkebimi de kaybetmiştim. Daha doğrusu kaybetmedim. Evleneceğim zaman buraya eşyalarımı taşıyordum. Bulamadım. Gözümün önündeymiş meğerse. Bu arada bazı tıbbi yeteneklerimi gerçek geliştirmem gerekiyor. Fazla bile olmuş olabilir de neyse. Niye böyle oldu? Tüh. Aslında çok temiz yapıyordum biliyor musun? Yaptım yaptım. Vallahi hayatımdaki ilk temiz şeydi. Aslında bu dolma kalemleri temizlemek falan da gerekiyor da. Tam o kadar değil.
Daha o kadarına gelemedim. Neyse bulaşmadı. Dedikten sonra iyice kapandı değil mi kız? Bu arada hazır vakit varken birazcık da okuyayım diye düşündüm. Zaten dinlediğim kadarından devam edebiliyorum. Bu arada kitap için e, alt metni çok kuvvetli demişler. Ben biraz daha farklı düşündüğüm için böyle bir güzel geldi. O yüzden okumak istedim. Bu arada bakın buradaki çocuk da Oz Büyücüsü okuyor. Oz Büyücüsü'nü daha hiç okumadım. Bir sonraki alışverişimizde alabiliriz. Çocuk Yüzüklerin Efendisi de okuyor. Ben Yüzüklerin Efendisi'ni izlemiş ama hiç umduğum gibi çıkmamıştı. Hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. Buna da bakabilir bu arada. <laughs> Bence çünkü bu ara sürekli karşıma çıkıyor sesli kitabı. Böyle dinlemesi güzel olabilir belki. Tamam, Oz Büyücüsü'nde hangi karakteri sevdiğini sordu arkadaşlar. Mecbur okuyacağız o kitabı şimdi. <laughs> Ay ben de böyle düşünüyorum. E, kedilerin bencilliğinden bahsediyor ve doğuştan narsist oluyormuş kediler. Bencil insanların her şeyden nefret ederken dünyanın kendi etraflarında döndüğünü sanan kediler karşısında el pençe divan durmalarının sebebi ne olabilir? Şey, kitap biraz bu arada Jetgiller havasında. Çocuk mesela bulaşık yıkıyor, bulaşıkları bir yere koyuyor ve o da böyle bir makine tarafından alınıyor ve nereye gittiğini umursamıyor. <laughs> Ve bir iç savaş varmış. İç savaş olduğu için dışarı çıkamıyorlar. Çocuk da zaten evde eğitim alıyor, okula gitmiyor. Garip bir hayat.
Kitapta öyle bir şey var ki canım Harry Potter izlemek çekti. <laughs> Ay, güzel bu arada. Yani şu an için güzel olduğunu düşünüyorum çünkü çok hoşuma gitti. Ee, bir humanoidler var, bir de normal insanlar var. Zaten bunu daha öncesinde böyle arkasını okuduğumda görmüştüm. Ama çocuk ne bir humanoid ne de bir insan olarak kayıtlı. Mesela adamın babası, yani bu çocuğun babası robot kedi falan yapıyor. Evde iki tane normal kedisi var ama bir tane, bir tane de robot kedileri var. Robot kediler gittikçe normallere, normaller de robotlara falan benziyor. Öyle bir şey. Ve böyle <laughs> böyle şeyler, detaylara da bayılırım. Ee, işte böyle herhalde bunlar ne ki bilmiyorum. Ya böyle biri buna bir şey tutuyor, bir cihaz. H ise humanoid, işte normal insansa yok. Başka bir şey çıkıyor ama bunda R çıkıyor. R de kayıtlı değil demekmiş. <laughs> Ay, bu arada şey, e, bazen e, çok severim bunu da. E, şey diyor. <laughs> Eğlencesiz ve sıkıcı olduğunu düşündüğüm sakin ve huzurlu zamanlar aslında çok büyük bir nimetmiş. Tabii ki öyle. Çocuğum. Aa. Ay, çocuğu bir kapsülle kaçırdılar Gora'daki gibi. Uf, elli sayfa okudum ve bayağı iyi. Uzun süredir kitap okumuyordum. <laughs> Ve şey, çok şükür, çok şükür. Kitabımı birazdan devam edeceğim. Şimdi bir şeyler atıştırmak istiyorum. Bakayım saat kaç? Saat üç olmuş. Kendime yine güzel bir akşam yemeği yapmak istiyorum. Bir nohut köftesi falan yapmak istiyorum. Öyle salata falan bir şeyler yapar yerim akşama da. Şimdi yine çikolata yiyeceğim. Çünkü sadece aklıma o çikolata geliyor. Dubai çikolatası. Sadece onu yemek istiyorum. Birazdan yeniden sipariş vereceğim. Çikolatamı yiyeyim geleyim. Sonra <laughs> beraber kitap seçelim. Önümüzdeki ay için bir kitap alışverişi yapalım. Zaten Eylül'de artık bu kadar sıcaklar geçer ve oturup kitabımızı okuruz diye düşünüyorum. Okuduğum kitap çok güzel.
Allah'ım sonunda ya, sonunda. <laughs> Böyle şey, ee, her böyle dönemsel olarak farklı kitap okumak istersiniz ya, bana mutsuz olmak çok iyi gelmişti. Böyle mutsuz olmak gibi daha düşündürücü değil ama daha alt metin olan güzel bir hikaye arıyordum. Bir roman arıyordum. Yani bayağıdır da önüm, gözümün önündeymiş. <laughs> e, ona başladım. Şu an bayağı keyfim yerinde. Çikolatamı yiyeyim geleyim, kitap seçelim birlikte. Ben zaten akşam e, kitabıma devam ederim okumaya. Yedim, içtim, bayağı takıldım geldim. <laughs> Şimdi birlikte kitap seçeceğiz. Daha doğrusu birlikte değil, ben biraz burada kitap alışverişi yapmam gerekiyor. Çünkü bayağıdır yapmıyorum. Buradan şimdi seçeceğim tek tek. Gerekenleri sepete ekleyeceğim. Gerekmeyenleri atacağım. Aslında biraz da bu şey olmasa direkt buradan hatta bir şeyler izlemek isterdim de. Ay, kendi şifremi yazdım. Neyse. Bu arada benim en sevdiğim dizilerden biri, Türk dizilerinden biri Merhamet'tir. Merhamet'e başladım tekrardan çünkü izlenebilecek tüm Türk dizilerini izledim. <laughs> Yani sevdiğim. Baştan sona sürekli açıp durduğum için. Şimdi buradan aklımda birkaç tane kitap var zaten. Onları okuyacağım. Okuyacağım dedim, alacağım daha doğrusu. Evet, ilk kitabımda yine biri muzip dil diye yorum yapmış. Ben bunu alırım. Haftaya o kadar çok işim var ki bir yandan da üzülüyorum. Gerçekten gerçekten böyle çok çok verimli bir gündü ve inanılmaz mutluyum şu anda. <laughs> E, zaten kapattıktan sonra hem birkaç daha işim var hem de sesli kitapları dinlemeye devam edeceğim. Muhtemelen okuduğum kitabı sesli kitaptaki yerini bulup oradan devam edip e, normal günlük işlerimi yapacağım. Burası için mutluyum yani. Burası olduğu için ve beni motive ettiği için ve e, sizin de bunu görmek istediğinizi bilmek beni çok mutlu ediyor. Hmm, hepsi için teşekkür ederim diyebileceğim daha fazla bir şey yok açıkçası. E, ben kitap alışverişimi de yaptım zaten. En son şimdi sonlandıracağım onu da. Şarjım da bitmek üzere aslında. Şarjım bitmese daha da kalırdık. Beraber yemek yapardık hatta. E, akşam boyunca birlikte olurduk. Artık e, bunun devamını Instagram'dan paylaşmış olurum. Instagram'da e, storylerden takip etmiş olursunuz. Hem oradan günün yarısını sonra da diğer yarısını görmüş olursunuz. E, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.